İsterseniz izninizle ben bu yasa tasarısını hazırlayan milletvekiline şu anda Ankara stüdyomuzda bizi bekliyor. AKPARTİ Bartın Milletvekili Yılmaz Tunç şu anda Ankara stüdyomuzda. Yılmaz Bey, sizi bu tartışmanın bir parçası yapmayacağım. Siz de istemiyorsunuz. Dediniz ki bana sorularınızı sorun. Sonra ben programdan çıkayım, tartışacaksanız tartışın. Kalmak isterseniz seve seve seviniriz. Çok iddialar var çünkü. Yılmaz Bey, şunu sormak istiyorum. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'ndaki bu değişikliği AKPARTİ olarak daha demokratik bir ülkede, hukuka dayalı bir ülkede yaşayalım diye mi yapıyorsunuz? Yoksa 17 Aralık yolsuzluk soruşturmalarından sonra hem bu soruşturmalardan kurtulmak hem de şu günlerde adı ister paralel devlet olsun ister cemaat olsun bununla mücadele için mi bu değişiklikleri gerçekleştiriyorsunuz?
Evet, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu, mahkemelerin bağımsızlığı ve hakimlik teminatı esasına göre kurulan ve işleyen anayasal bir kurumumuz. Bildiğiniz gibi 12 Eylül 2010 referandumunda Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısında önemli değişiklikler oldu ve anayasanın 159. maddesi referandumla değişti. Ve ardından da kurulun Teşkilat Kanunu, çalışma ve usullerini belirleyen kanun Aralık 2010 tarihinde yürürlüğe girdi ve 3 yılda uygulanan bir kanun söz konusu. Tabii 3 yıllık bir uygulama var. Bu uygulamadan kaynaklanan eksiklikler, aksaklıklar hepinizin malumu. Bu eksiklik ve aksaklıkların nerelerden kaynaklandığını, mevzuattaki eksikliklerin neler olduğunu tespit ettik ve o anlamda Anayasanın 159. maddesinin son fıkrasının kanunla düzenlenebilecek hususlar fıkrası ışığında da bu eksiklikleri giderecek, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun çalışmasını, çalışma esaslarını, usullerini demokratik hukuk devleti ilkesine daha uygun hale getirecek, hakimlik teminatı ve yargı bağımsızlığı ilkesine daha uygun hale getirecek önemli değişiklikler, 52 maddelik bir değişiklik teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduk. Tabii anayasamızın 2010 referandumuyla değiştiği ortamdaki günleri hatırlayacak olursak, o günkü HSYK da maalesef bir vesayet kurumu gibi hareket etmişti ve bu anlamda anayasal bir ihtiyaç, anayasa değişikliği yönünde bir ihtiyaç doğmuştu.
Evet.
Ve milletimiz referandumda sandığa giderken Bu vesayet kurumlarına son verme niyetiyle sandığa gitti ve o nedenle HSYK'nın yapısında 159. maddesinde belirtilen değişiklikler gerçekleştirilmiş oldu.
Evet.
Şimdi 159'un kanuna bıraktığı hususlar var. Onlar nedir? Dairelerin oluşumu, dairelerin kararlarına karşı itiraz yolları ve
Yılmaz Bey, evet. Şimdi ben biraz önce bir soru sordum. Siz buna net bir cevap vermediniz. Sonuçta anladığım kadarıyla siz daha demokratik ve hukuka bağlı bir ülke olalım istediğiniz için bu değişiklikleri yapıyorsunuz.
evet, elbette ki.
Peki o zaman güçler ayrılığı ilkesinde yasamanın, yürütmenin ve yargının ayrı olduğunu bildiğimiz bu güçler ayrılığı ilkesine göre neden yargıyı siz Adalet Bakanı'na bağlamaya çalışıyorsunuz?
Evet.
Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu ile ilgili yaptığınız düzenlemelerin neredeyse %50'sinden fazlası Adalet Bakanı'nın izniyle ya da iktidar partisinin onayına, iznine, isteğine bağlanıyor. Bu şekilde sizce daha demokratik ve
Hayır, öyle bir şey yok.
yok mu? Neden?
Cüneyt Bey, hayır, yani siz değişiklik teklifini bir inceleseniz, okusanız, 52 maddeye şöyle bir gözden geçirseniz, Adalet Bakanı'nın, yargının Adalet Bakanı'na bağlanması gibi bir şey söz konusu değil.
Evet.
Şimdi maddeleri tek tek incelediğimiz zaman Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun görevlerinde yapılan değişiklikler, HSYK Başkanı'nın görevlerinde yapılan değişiklikler, dairelerin oluşumu, daire kararlarına karşı itirazlar, yapılacak olan değişikliklerle çok daha yargı bağımsızlığı ilkesine daha uygun hale geliyor.
Peki ben birkaç madde okuyayım mı izninizle?
HSYK'nın görevleri arasında
Yani böyle evet genel olunca şey oluyor ama mesela ben de size örnek vereyim.
örnek vereyim, ben size örnek vereyim.
Mesela bundan sonra mesela diyorsunuz ki birkaç örnek vereyim.
Şöyle
Hakim savcıların meslek içi eğitimleri HSYK'dan alıp Adalet Akademisi'ne veriliyor. Diyorsunuz ki HSYK üyeleriyle ilgili soruşturma yapma, soruşturmayı karara bağlama yetkisi Adalet Bakanı'na veriliyor.
meslek içi eğitimleri zaten Adalet Akademisi'nde.
Daire üyelerinin HSYK Genel Kurulu seçimle belirlerken hangi üyenin dairede, hangi dairede çalışacağına bakan karar veriyor.
Cüneyt Bey,
Yani baktığınız zaman o kadar çok şey var ki burada direkt Adalet Bakanı'ndan onay sorumlu olduğu, onay alması gerektiği.
şimdi Cüneyt Bey, sizin o saydığınız hususlar, saydığınız konular değişiklik teklifinde olmayan hususlar. Yani ben size açıklayayım. HSYK'nın genelge çıkarma görevi anayasada yok. Bu görev kanunla Aralık 2010 tarihinde Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'na verildi. Şimdi HSYK'nın genelge çıkarma görevi bu değişiklik teklifiyle Kurul Başkanı'na veriliyor. Yani Adalet Bakanı'na veriliyor. Burada HSYK bir genelge çıkardığı zaman Genel kurul kararı olduğu için bu genelge yargı denetimine tabi değil. Yargı denetimine tabi değil. O nedenle HSYK'nın, idari kurul olan HSYK'nın çıkarmış olduğu bu genelge kanunlardan daha önemli ve anayasanın da üstünde bir norm haline geliyor.
Evet.
Şimdi bu genelge çıkarma yetkisini kurul başkanına verdiğimiz zaman kurul başkanının kararları bir genel kurul kararı olmayacağı için idari denetime tabi, yargı denetimine tabi, idari yargıda, Danıştay'da denetlenebilecek duruma geliyor. Şimdi kararları yargı denetimine tabi olmayan bir kurulun çıkardığı genelge mi hukuk devleti ilkesine uygun? Yoksa kararları yargı denetimine tabi olan kurul başkanının hazırlayacağı genelge mi hukuk devletine daha uygun? Ben size onu soruyorum. Yani burada biz yaptığımız değişiklikle HSYK'nın genelge düzenleme yetkisini, yargı denetimine tabi olmayan kararlar alma yetkisini yargı denetimine tabi olan başkanın yetkisine veriyoruz.
Peki. Evet.
Yani bu tamamen hukuk devleti ilkesine uygun bir yaklaşım.
Peki siz bu yasada bu düzenlemeleri siz ne zamandır çalışıyorsunuz Yılmaz Bey?
Bunun dışında benzer düzenlemelerde de yine aynı şekilde. Şimdi kurul üyeleriyle ilgili
Ne zamandır hazırlık yaptınız bu şey için? Yeni mi bu hazırlığınız yoksa çok önceden başlayan bir hazırlığınız mı vardı?
Yargıç kökenli mi?
bu tabii ki belli bir hazırlık süreci geçirdik. O hazırlık sürecinin tamamlanmasıyla birlikte AK Partili milletvekillerimizin imzalarıyla Meclis Genel Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na teklifimizi sunduk. Cuma günü de Adalet Komisyonu'nda görüşmelerine başlayacak. Elbette ki komisyondaki görüşmeler sırasında iktidarıyla, muhalefetiyle birçok teklifler olacak, öneriler olacak. Bu öneriler ışığında teklif elbette ki olgunlaşacak ve Adalet Komisyonu raporu olarak Meclis Genel Kurulu'na inecek. Meclis Genel Kurulu'nda da yine tartışmalar, iktidar, muhalefet milletvekillerinin görüşleri ortaya konulacak ve amacımız yargı bağımsızlığı ilkesine uygun, demokratik hukuk devletine uygun, anayasanın 159.
Evet. Evet.
maddesinde verilen yetkiler çerçevesi içerisinde HSYK'nın yapısını daha çoğulcu bir sisteme kavuşturmak istiyoruz.
Evet.
Bakınız, anayasa değişikliği yaptığımızda şu da önemli, şunu söyleyeyim.
Son bir soru. Evet, son bir soru sormak istiyorum. Arzu ederseniz programımızda kalabilirsiniz. Biz yine bu konuyu konuşacağız hukukçularımızla ama söyleyin tabii, edin, buyurun.
Ben şunu ifade edeyim Cüneyt Bey.
Buyurun Yılmaz Bey.
Özellikle anayasa değişikliği yaptığımızda HSYK'nın yapısında, üye seçiminde çoğulcu bir sistem öngörmüştük. Meclis iradesi bu yöndeydi.
Evet.
Kanun koyucunun iradesi bu yöndeydi. Yani HSYK'ya üye seçiminde hem ilk derece mahkemelerinden hem yüksek yargıdan üye seçiminde oy kullanan yargı mensuplarının Sadece bir adaya oy vermesi hususunu Anayasa Mahkemesi metinden çıkarmıştı. O kısmını iptal etmişti. Ve yapılan seçimlerde çoğulcu bir yapı yerine çoğunlukçu liste usulü seçimler gerçekleşti. Bu tabii HSYK'nın yapısında sağlıklı bir yapı olmadı, demokratik bir yapı olmadı.
Evet.
Şimdi biz kanun değişikliğiyle Anayasa Mahkemesi'nin bu iptal kararından sonra ortaya çıkan boşluğu da dolduruyoruz.
Tamam.
Ki bu Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda bütün siyasi partilerin ortak görüşü, HSYK'nın seçimlerinde sadece bir adaya oy kullanma hususunu da kanuna getirerek HSYK'nın yapısını çok daha çoğulcu bir yapıya, her görüşün temsil edileceği bir noktaya getirmek istiyoruz.
Peki.
Bunun dışında dairelerin oluşumuyla ilgili, diğer hususlarla ilgili de gerçekten çok önemli düzenlemeler var.
Yılmaz Bey, evet, son bir soru sormak istiyorum izninizle.
Yargı bağımsızlığı ilkesine uygun düzenlemeler bunlar.
Yılmaz Bey, son olarak AKPARTİ acaba HSYK Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun bu yapısını 17 Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonu olmasaydı da yapacak mıydı, yoksa bu yüzden mi yapmaya karar verdi?
Şimdi 17 Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonu olarak bir kere nitelemememiz gerekir. Bunun farklı boyutları var. Bu defalarca açıklandı. Sayın Başbakanımız tarafından da açıklandı. AKPARTİ 3Y ile mücadele için 2002 yılında iktidara geldi ve bu anlamda yolsuzluklarla, yoksullukla, yasaklarla mücadele ederek bu noktaya geldi. Yolsuzluklar noktasında AKPARTİ hiçbir taviz vermez. Bu konuda kararlı olduğunu Sayın Başbakanımız defalarca ifade etti. Ancak bunun üzerinden hükümete bir operasyon yapılıyorsa, milli iradeye bir operasyon yapılıyorsa ve bunun bağlantıları da dışarıya kadar uzanıyorsa bu noktada da taviz vermeyiz. Bu millet bu milli iradenin üzerinde bir vesayet kurumu, vesayet kurumları olmasını istemiyor. 2010 referandumunu biz bunun için gerçekleştirdik.
Evet.
Bize milletvekili olarak da milli iradeyi koruma, milletin iradesini mecliste en iyi şekilde temsil etme yetkisi verildi ve bu değişiklik teklifi de yargı bağımsızlığına ilkesine de uygun, anayasanın 159.
Peki.
maddesinin son fıkrasında sayılan kanunla düzenlenebilecek hususları düzenleyen çok önemli bir değişiklik teklifi.
Peki. Yılmaz Bey, çok teşekkür ederim. Arzu ederseniz yayınımıza kalabilirsiniz. Çünkü sizin sözleriniz üzerine konuşacağız.
Ben teşekkür ediyorum.
Nuh Bey, Hüseyin Bey.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ben ayrılmak durumundayım.
Peki. Tabii. Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.